Fatih sen de yerine.
Ellerinizi. Bak bu eski öğretmen ha. Döver sizi. Geç. İki kişi daha geçsene şuraya. Yanınıza iki kişi gelsin. Çocuklar şöyle. Sen kalk, sen kalk, sen yerine erkek otursun. Sen otur.
Kızlar lütfen. Çok ayıp.
Çıkmayın.
Sen şöyle al.
Ses yapmayın. Sus.
Durun şöyle. Elinizi indirin, elinizi indirin. Bu deli sizi döver ha bak.
Geç.
Ahmet, sınıflarınız kalabalık mı?
Evet.
Kaç kişi bir sınıfta var?
Bir sınıfta 100-150 kişi var. Her sırada 3 bin kişi var.
Öğrenciler mi?
Kaç öğretmeniniz var toplam?
Toplam 8-9 kişi. Elektriğimiz, suyumuz yok.
Her sınıfta 60, her sınıf 120, 160, 150. Daha geliyor da. Milli Eğitim'e gidiyor. Yağmurlu İlköğretim öğrenci esnası, önce mahallinde öğretmen eksikliğimizi çok ve çok zamanında müracaatımız oluyor.
Evet. Kaç öğrencisi var bu okulun?
900 küsür.
Öğretmeni?
Öğretmen şimdi bu anda 9 bir de müdür.
Sınıflarda kalabalıktı sınıflar.
Kalabalık en az 120, 110, 120, 110 her sınıfta hesap et.
Sabahçı öğrencilerimiz 400'ün üzerinde, öğleden sonra gelen çocuklarımız da 400 küsür gelen öğrencilerimiz var. Ve her sınıfta 120, 130, 120, 90 o civarda öğrencilerimiz var. Bu öğrencilerin sayısına göre 9 tane öğretmenimiz var. 9 tane öğretmen bu çocuklar ne yapabilir yani? Ne gibi şey yapabilir? Ders verebilir. Çünkü çocuklarımızın sayısı fazla, öğretmen sayısı az olunca.
Peki Milli Eğitim'e başvurmadınız mı?
Milli Eğitim'e
Ben vurdum, şahsen ben vurdum.
Evet.
Atama müdürünü.
Ne zaman başvurdunuz?
15 gün önce dedi muhtar Kasım'ın 14-24'ünde atama yapılacak. O zaman düşüneceğiz. Şey gönderiyorlar sayın abim. Şey gönderiyor, sözleşmeli öğretmen gönderiyor. Aylığı 450 milyon. 450 milyon bir öğretmen 65 kilometre gider gelir, bunu yetiyor mu? Gelmiyor. Gelmiyor. Ama bir kadrolu göndersinler.
ücret yetersizliğinden gelen o sözleşmeli öğretmenler gelmiyor yani.
Kadro.
Genel gidip gelmelerine ve hayat kalmalarına yetersiz, maaşların yetersizliğinden dolayı gelmiyorlar.
Geçen sene çocuklarımız çoğu sınıfta kalmış.
En azından bize bir kadrolu
Sınıfta kalma sebebi öğretmen çoğu sınıfta kalmış.
Peki neden buraya gerekli ilgi gösterilmiyor?
Devletin artık
Neden gelmiyor öğretmenler neden?
gelmeleri sebebini bilmiyoruz. Biz Milli Eğitim'e gidiyoruz, öğretmen yok diyor. Türkiye diyor her tarafı ihtiyaç var. Elektrik
Vazgeç.
Zayıf. Telefon çekmiyor. Mesafe uzaklıktan dolayı gelen öğretmen kalmak istemiyor.
Kalmak istemiyor.
Her taş böyle. Araba lak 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 lak, çoku çalışmak istemiyor.
Geçtiğimiz 4 sene içerisinde Merkezi Hükümet tarafından Cumhuriyet tarihi boyunca yapılmış olan okulların 3'te 2'si kadar bu dönemde yapılmış olmasına rağmen Şanlıurfa'mızdaki derslik sıkıntısı ve öğretmen ihtiyacı hala had safhadadır. Bugün Milli Eğitim Müdürlüğü'nden aldığım rakamlara göre şu an için ilimizde 4414 tane öğretmen ihtiyacı vardır. Ve bu yeni alınacak 10.000 sözleşmeli öğretmenle ancak 602 tanesi Şanlıurfa'ya atanacağı duyumunu aldık. Bu ise ihtiyacımızı kesinlikle karşılama noktasında değildir. Derslik ihtiyacı olarak halen Şanlıurfa'mızdaki öğrencinin sınıf başına düşen öğrenci sayısı Türkiye ortalamasının çok üzerindedir. Şu anda sınıf ortalaması 57 öğrenci ile Türkiye'nin en kalabalık illeri arasında yer almaktadır. Şanlıurfa'mızda nüfus artışıyla ilgili meydana gelen bir takım sıkıntılar var. 2006-2007 öğretim yılında ilk öğretim okuluna kayıt yaptıran öğrenci sayısı 55 bin tanedir. Mezun olan öğrenci sayısı ise 20 bin kadardır. Dolayısıyla 35 bin öğrenci için her sene yaklaşık olarak 860 kadar yeni dersliğin yapılması gerekir ki ancak bu açığı kapatsın. Fakat şu anda mevcut olan açığın da kapatılması için geçtiğimiz dönemde yapılan okulların sayısı kadar yeni okulun yapılması lazım.